Fatma! Sana dağların ardından meltemleri getirdim. Ovalardan sam yerlerini, imbatlardan bir demet yaptım. Mecnun oldum, yüreğimi ayaklarına serdim.
Le sorumsuz de get hadi. Biz burada korkudan ciğerimizi elimize almışız. Yok efendim imbatların önüne katmışmış. Yok meltemlerle dolaşmışmış. Keşke o esintiler senin önüne katıp götüreydi de sen buraya dönemeyeydin. O zaman görürdün sen gününü. Öf be. Lan bunlar kim?
Ah, Sırrı söylemedi mi? Minibüsleri devrilmişti, ben yardım ettim.
Senin boyun posun devrilsin. Sen bana bak. Bir sor bakalım bir. Belki açtır çocuklar. Ha?
İşte benim Fatma'm. İşte benim Fatma'm.
Ya sen de. Tövbe tövbe.
Aç mısınız çocuklar?
Deli işte.
Keyifler nasıl dostlar?
Şahane doktor, sağ olasın.
O zaman afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ben gidince çok ağlamışsın Fatma. Sırrı söyledi.
Sallama lan. Sırrı demez öyle şeyler. Sen bunlar ne getirdin be?
Onlar gezgin Fatma. Onlar aşk çocuğu. Onların yüreği aşkla böyle yoğrulmuş. Onlar hippi. Onların işi çiçek, börtü, böcek. Yani bir nevi sen Fatma. Sen de hippisin.
Hoşt! Ne diyorsun lan sen? Ne hipisiymiş? Ben dümdüz bildiğin yörüyüm be. Bu çocuklara bir bakayım. Misafirler ne de olsa. Nasılsınız bakalım? Ha? Karnınız doydu mu? Acık daha zıplak getireyim mi?
Zıplak çok güzel.
Ay, kız, kız. Bu saçların haline. Kız tiftik tiftik olmuş ya. Sen kaç gündür yıkanmıyorsun? De bak ya. Bak hakır hakır güler oradan. Leğen kokunuz böyle buralara kadar geliyor. İnsan bir gider de gördü şöyle bir kendini yuvar. Ben size gül sabunu da vereyim. Ha? Tamam mı? Mis gibi kokarsınız. Ha?
Olur Fatma Ana.
Kız sen ne güzel şeysin sen öyle. Hadi bakalım yiyin gari.
Sırrı, dünyada kötüler kötülük yapmaya devam edecekler. Ama ne senin içinde ne benim içimde kötülük yapacak cevher yok. Biliyor musun? Senin silahın da o kucağındaki cura. Söyleyemediklerini, konuşamadıklarını o söyleyecek. Onun için içinde tutma zehri. Akıt.
He. Elbet çalsın söylesin de ama gari öyle yapanın yanına yaptığı kar kalmayacak. İlahi adalet elbette tecelli edecek ama Allah da cesur olanın yanına yoldaş olur. Hem Sırrı, bak hele şu gece bir geçsin. Ben bilirim o Rıfat Ağa'ya neler edeceğim. Sen hele bir iyi ol. Ben iyiyim Fatma Anam de bana. Değil mi? Gerisi gelir be oğlum. Ey yavrum. Ey kuzum. Ah benim kuzum.
Yani yüzlerce ülke gezdim, onlarca iklim gördüm. 5 okyanusta yüzdüm. Senin kadar güzel adam görmedim.
Sırrı abi o kadar üzdüler ki. Bu yaptıklarının tek bir adı var, o da zulüm. Titriyordu resmen adam ya. O kadar korkmuştu ki görmen lazım.
Ona çok büyük bir özür borçluyum ya. Ah Toprak ah.
Geç de olsa aklının başına gelmesi güzel bir şey.
Neden gülümsediğini öğrenebilir miyim? Öğrenirsem belki ben de gülümserim.
Gülümsemiyorum. Gayet de ciddiyim yani şu an. Ben seni Eceli havalanında gördüm ya, bundan sonra sana tebessüm mebessüm yok.
Bir dakika, bir dakika. Sen benim ardımdan havalimanına mı geldin?
Ben mi? Ne münasebet canım. Şoför bey, önünüze bakar mısınız? Kaza yapacaksınız bak. Önüne bak.
Tahir amca bana çok kızgın mı?
Kızgın mı? Isparta'ya döndüğünde seni görmesin Toprak. Ya öyle söyleyeyim yani.
Haklı.